Veren Allah benim de gönlümün muradını ver. Bir zalim aşkı kul etme beni, gerçek aşka giden yollar göster. Bir zalim aşkı kul etme beni, gerçek aşka giden yollar göster. Gönlümde keder var, terk edilmekte. Bir zalimi sevip sevilmemekte.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Zalim felekten.
Trabzon'a da selam olsun güzel kardeşim. Antalya'ya da selam olsun. Denizli'ye de selam olsun. Muğla'ya da selam olsun. Evet, Hakkari'ye de selam olsun. Urfa'ya da selam olsun. Adıyaman'a, Malatya'ya, Elazığ'a selam olsun. Muş'a, Bingöl'e selam olsun. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ee, Instagram adresimiz Bülent Şevik sıfır bir. Döşeme altına da selam olsun kardeşim. Ee, Instagram adresimiz Bülent Şevik sıfır bir. Instagram'da da bizim canlı sahnelerimizi izleyebilirsiniz. Ee, canlı sahnelerimiz de var Instagram'da arkadaşlar. Bülent Şevik sıfır bir. Ee,